Dünyayı cehenneme çevirmek isteyen insanların cezası ölüm müdür? Ölüm onlar için kurtuluştur kardeşler. O yüzden bizler çocuklar öldürülürken filanca gebersin, öldürülsün diye dua etmeyeceğiz. Allah Azze ve Celle onların layığını bulacağı cehennemi bizlere göstersin ya Rabbi diye dua edeceğiz. Çünkü onların karşılığı ölüm değildir. Bin defa dahi ölseler onlar karşılığını misliyle almış olmayacaklar. O yüzden Allah Azze ve Celle diyor ki ben zalimler için cehennemi yarattım. O yüzden Allah Azze ve Celle diyor ki ben adil ve hikmet sahibi olan kullarım için cenneti yarattım. Okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyuruyor ki Asa en tekrahu şey'en. Sizler aciz varlıklarsınız. Sizler kafanızın çalıştığını zannedersiniz. Olaylara hemen şu anki psikolojiyle bakarsınız. Ama bir şey hoşunuza gitmedi diye hakikatte o hoş değil anlamına gelmiyor. Sizin bir şey hoşunuza gitmeyebilir ve huve hayrun leküm. O sizin için çok büyük hayırdır. Yani insan bir şeyin hayır olmasını bekliyorsa hoşuna gitmesini beklemeyecek. Olaylara, olayların ötesinin haricine çıkarak bakacak. Bugün bir Müslüman zihin ya da Müslüman olmayan bir zihin Gazze olaylarında, Filistin olaylarında insanların ciğerini yakan, yüreğini parçalayan, bir insanın, namuslu, şerefli bir insanın izzetine dokunan görüntüleri gördüğünde hiçbir şekilde bunlara iyi oldu ya, bunlar da bir hayırdır falan demez, diyemez. Bunlar bizim gördüğümüz gözde şerdir. Çünkü bize cehennemi hatırlatır. Bizim için hayırdır. Neden? Çünkü bütün dünyaya aslında yaratıcıyı anlatır. Bakın Gazze olaylarında çok dikkat çeken bir hadise var. Birçok Hristiyan, birçok Yahudi, Yahudi, birçok putperest Müslüman oldu. Neden? Çünkü peygamberler konuştu. Bütün mahlukata en aşağısından en yukarısına kadar. Doktorundan mühendisine kadar. Çiftçisinden köylüsüne kadar. Okumuşundan tahsillisine kadar. Kadınından çocuğuna kadar. Herkese istisnasız anlayabileceği dilde konuşan tek bir sınıf insan vardır. Kimdir onlar? Peygamberler. Bir peygamber gönderildiği toplumun diliyle konuşmaya mükelleftir.
Peygamberler gönderildiği toplumda doktor var mı? Var. Okumuş mühendis var mı? Var. Matematikçi var mı? Var. Peki çiftçi var mı? Var. Ev hanımı var mı? Var. Mekanist var mı? Var. Var oğlu var. Toplumun bütün sınıflarına eşit, anlaşılır ve onların diliyle konuşabilecek olan tek bir sınıf insan vardır. Onlar da peygamberlerdir. Peygamberlerin ne dediğini anlamayacak olan bir insan yoktur. O yüzden peygamberler gönderildiği toplumda aslında dedikleri anlaşılmadığı için değil, toplumun işine gelmediği için insanlar peygamberlere tabi olmamıştır.